Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Alişa. Alişa. Şş, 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 şş. Tamam. Benim Guddan Alişa. Korkma lütfen. Alişa. Ben senin yanındayım canım. Dinle beni, tamam mı? Lütfen bana kimin seni bir şeyler yapmaya zorladığını söyle hemen, ne olur. Benden korkmana gerek yok canım, tamam mı? Ben senin annenim. Sana zarar gelmesine asla izin vermem. Kimin seni zorladığını söyle, başka bir şey istemiyorum. Fazla zamanım yok zaten. Alişa, lütfen anlat artık, ne olur çabuk söyle. Bak ne gerekiyorsa yapacağım ve seni bu beladan kurtaracağım canım ama hemen söylemen lazım. Kim olduğunu bilmem gerekiyor Alişa, ne olur anlat artık. Başının belaya girmesini istemiyorum. Bir şeyler söyle bana.
Guddan şu anda Alişa'nın odasında.
Guddan bir şey yok. Lütfen odamı terk et. Git.
Neden hiçbir şey duyamıyorum?
Alişa, güven bana ne olur. Endişe etmene gerek yok canım, bak için rahat olsun. Bana anlatabilirsin, ben sana yardım edeceğim. Benden bir şey sakladığını biliyorum, ne olur anlat artık, ne olur. Söylemezsen nasıl yardım edebilirim, söyler misin?
Alişa işleri benim için kötüleştiriyor mu?
Tanrım, aklını mı kaçırdın sen? Guddan neden her seferinde seni küçük düşürmek için beni zorluyorsun? Sana ve Bay Şef'e zarar vereceğim. Asla vazgeçmeyeceğim. Hemen odamı terk et.
Lütfen bana bilmek istediğim şeyi söyler misin artık?
Neden anlamıyorsun? Anlamıyorsun değil mi? Dinlemiyorsun.
Sen ne yapıyorsun Alişa?
Çık dışarı.
Söyler misin?
Seni görmek için rol yaptım. Beni aptal mı sanıyorsun? Ben aptal değilim Guddan. Senin için dünyalara değerim. Kafamın arkasında gözlerim var. Her şeyi görebiliyorum. Senin göremediğin şeyler de dahil. İnsafıma kalmış durumdasın. Anladın mı? Anlamayacağını biliyordum. Sen bir aptalsın. Hemen odamı terk et, hemen. Yoksa seni dışarı atarım. Bir daha kapıyı çalmadan girme, tamam mı? Bir daha sakın kapıyı çalmadan girme Guddan. Tamam mı? Git şimdi. Git.
Haklısın tabii. Sen aptal değilsin Alişa, ben aptalım. Bu yüzden her seferinde sana yardım etmeye çalışıyorum, öyle değil mi? Seni rahatsız etmeyi bırakacağım artık. Sen hiç değişmeyeceksin. Ne istiyorsan onu yap.
Affet beni Guddan. İstesem de sana gerçeği söyleyemedim. Sana nasıl bir şey söyleyebilirdim ki? Vikrant'ın beni izlediğini biliyorum. O kurnaz bir adam. Ondan hiçbir şey saklayamam.
Ne oluyor öğrenmem lazım. Alişa bana kazık mı atıyor? Ne iş çeviriyor arkamdan?
Alişa bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Zeki görünmeye çalışırsam bu bana pahalıya patlayacak. Kafamın arkasında gözlerim var. Bana bir şey anlatmaya çalışıyordu. Ama ne olabilir? Suçlu Alişa'yı izliyor. Bir insan nasıl bu kadar alçalabilir anlayamıyorum. O yüzden Alişa bana bir şey söyleyemedi. Ne olursa olsun kim olduğunu bulacağım. Seni yalnız bırakmayacağım Alişa, merak etme. Seni o adamdan kurtaracağım.
Şimdi beni iyi dinle. Sana sakın akıllı davranma demedim mi? Söylesene, Guddan neden buradaydı?
O, o sadece bir şey yapmamamı istiyordu benden.
<laughs> Gecenin bir yarısında elinde bir fenerle buraya geldi ve bir ricada mı bulundu? Öyle mi söylüyorsun?
Gerçekten doğruyu söylüyorum. Ona hiçbir şey söylemedim. İstersen kaydı kontrol edebilirsin. Beni izlemiyor musun? Neden ona bir şey söyleyeyim?
Bu doğru. Güzel. Sana inanıyorum. Mutlu musun? Bir konuda dikkatli olmanı istiyorum. Sakın beni aptal yerine koyma.
Ben senin en kötü kabusunum. Guddan'a bir şey söylemeye kalkarsan sana neler yapacağımı hayal bile edemezsin. Umarım beni duyuyor ve anlıyorsundur. İyi geceler.
Akşat, Alişa bana o kişinin kim olduğunu söylemek istedi ama söyleyemedi. Suçlu gerçekten çok kurnaz Akşat. Çok sinsi. Biliyor musun Akşat, Alişa bana sürekli izlendiğinin sinyalini vermeye çalıştı. Alişa kapana kısıldı Akşat, anlamıyor musun? Çaresiz bir durumda. Bana o kişinin adını söyleyemedi. Nereden bulacağım ben şimdi?
Guddan, söylediklerini inkar etmiyorum. Sorumluluklarımın farkındayım. Kimsenin Alişa'ya zarar vermesine izin vermeyeceğim ama sorunların kaynağı Alişa. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Anlıyor musun beni? Hayır Guddan. Alişa'ya tamamen güvenemem. Hatalarımı tekrarlamak istemiyorum. Tedbirli olmalıyım. Bunun için ne yapmam gerekiyorsa onu yapacağım.
Akşat anlıyorum. Sen tedbirliysen ben de içgüdüselim. Bizi ayakta tutan şeyin bu olduğunu biliyorum Akşat. Ama bana yardım etmeni istiyorum Akşat, lütfen. Bu bulmacayı tek başıma çözemeyeceğimin farkındayım. Yardım et bana. Lütfen yanımda olmana ihtiyacım var. Sensiz bunu yapabileceğimi sanmıyorum.
Guddan, yalnız olmadığını biliyorsun. Senin yanındayım. Her zaman, her koşulda. Ama söz konusu Alişa olunca, her ne kadar canımızı yakmak istese de onun başını belaya sokmak istemeyiz, öyle değil mi? Alişa'nın başına bela olan her kimse onu mahvedeceğim. Derhal Alişa ile konuşmalıyım. Bu gece bu meseleden kurtulacağız. Tümden.
Ne diyorsun sen Akşat? Soğukkanlılığımızı kaybedersek bunu başaramayız. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Sakin kalmak zorundayız Akşat. Lütfen yardım et biraz bana ne olur. Bak suçlu her şeyi titizlikle planlamış, anlamıyor musun?
Guddan, suçlu burada, o bizim evimizde. Burada sabırla beklememi nasıl beklersin o adam etrafımızdayken? Asla.
Akşat sen ne diyorsun? Lütfen biraz anlamaya çalışır mısın? Yeter artık.
Ne anlamamı istiyorsun söyler misin? Alişa'nın başı dertte, biri onu zorluyor. Ve sen benden doğru fırsatı beklememi istiyorsun. Beklemeyeceğim. Ne diyorsun sen, ne yapıyorsun? Hadi ama lütfen.
Seni bırakmayacağım. Önce öfkeni kontrol edeceksin.
Bırak beni Guddan.
Hayır yapmayacağım. Neyin var senin? Öfkeyle bir şey yapmanı istemiyorum. Ne kadar umursamaz oldun böyle lütfen. Sadece tek bir şey istiyorum. Öfkeni kontrol et yeter.
Lütfen bırak beni.
Beni dinleyeceksin. Ona kadar saymanı istiyorum.
Guddan, Alişa ile konuşmak istiyorum. Bırak beni.
Bu Alişa'yı ilgilendiriyor Akşat. Bunu onun için yapmayacak mısın?
Guddan.
Hadi ona kadar sayacaksın.
Neden ona kadar saymamı istiyorsun?
Sen olgun değil misin? Çocuk gibi davranma artık.
Guddan, olgunluk önemli ama unutma ben bir babayım. Bırak da konuşayım.
Sakin ol biraz. Ben sayacağım ve tek kelime etmeyeceksin.
Bırak beni.
Hayır Akşat.
On, dokuz, üç.
Peki tamam tamam tamam. Ne dersen yapacağım. İşleri senin istediğin gibi yapacağız, tamam mı? Her şey senin istediğin gibi.
Teşekkür ederim Akşat. Lütfen yarına kadar bekle, olur mu? Bu bulmacayı seninle birlikte çözmek istiyorum. Bana güvenmen lazım.
Tamam.
Ben senin görebileceğin en kötü kabusunum. Eğer Guddan'a bir şey söylemeye kalkarsan, sana neler yapacağımı hayal bile edemezsin.
Ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Tek kelime etmedim. Lütfen vurma. Hiçbir şey yapmadım. Hayır.
Neyin var Alişa? Senin gibi küstah ve kaba bir kız nasıl olur da birinden korkar? İnanamıyorum gerçekten. Bana doğruyu söyle. Kim seni bu kadar zorluyor? Ha, söylesene. Ha?
Hayır Parv, bir şey yok. Bir şey yok. Korktum çünkü çünkü beni gafil avladın.
Alişa, bu saçmalıklarla Akşat ve Guddan'ı kandırabilirsin. Ama gerçeği benden saklayamazsın. Bana gerçeği söyle, seni kim zorluyor?
Beni dinle. Sana hiçbir sorun olmadığını söyledim.
Dur bir dakika. Bu ne? Sana beni hafife alma demedim mi ha? Birinin seni kontrol ettiğini biliyorum. Kendim gördüm. Bu sözleşmeyi okuduktan sonra. Saçını kulağının arkasına attın. Gerçeği saklama benden. Söyle bana, suçlu kim? Ne yaptığını sanıyorsun? Hemen söylesen iyi olur. Bana amacını söyle. Senin amacın ne?
Ne oluyor? Piyonumu sabahtan beri göremedim. Bakalım neyin peşinde. Birazdan öğreniriz nasılsa. Öyle değil mi?
Alişa bak, gerçeği benden saklayamazsın. Çünkü elimde kanıt var. Bana gerçeği şu anda söylesen iyi olur.
Bu kağıt yüzünden bana böyle davranabileceğini mi sanıyorsun? Gerçekten mi? Beni sorgulama hakkını sana kim verdi? Sen benim için çalışıyorsun. Kanıtının hiçbir değeri yok. Bir kağıt bulup bir şeyler varsayıyorsun. Beni kızdırma. Kimse beni kontrol edemez. Ne Guddan ne Bay Şef. Ne de sen, hiç kimse. Anladın mı? Hiç kimse beni kontrol edemez.
Alişa, beni dinle diyorum Alişa. Alişa, dursana.
Siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz? Neler oluyor?
Ne? Ne? Hayır, e, bir şey olduğu yok. Ben sadece... Yani e, arıyordum. E, bir şey arıyordum. Yani bir şey arıyordum, evet. E, bulamadım tabii, o yüzden e, Alişa'dan yardım istedim. E, bu kadar.
Gerçekten mi? Ne arıyordun? Hadi yardım edin.
Hayır Vikrant, sorun değil. Bak, e, önemli bir şey yok. Yani biraz önemli olabilir. Evet, önemli bir belge. Yani önemli değil, o kadar da değil. Şuraya bakacağım. Bulabilirim, ben kendim bulacağım. Evet, gideyim ben, tamam. <laughs>
Bilmem gereken bir şey var mı?
Hayır, bir şey yok. Her şey yolunda.
Acaba neden Alişa'nın benden bir şey sakladığını hissediyorum?
Neler oluyor Guddan? Sen de Alişa da endişelisiniz, öyle değil mi? Ne saklıyorsunuz?
Bildiğim kadarıyla Çutki, bana kardeşinmişim gibi davranmıyorsun artık. Niye endişe ediyorsun? Beni sorgulama hakkını sana kim verdi söyler misin?
İlişkimizin dinamikleri çok değişti. Önce kardeşlik, şimdi ise düşmanız. Ve düşmanın olarak seni neyin rahatsız ettiğini bilmeye hakkım yok mu? Benim mutluluğum senin acında yatıyor Guddan.
Her neyse. Seni hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm. Ama şimdilik elimde seni mutlu edecek hiçbir şey yok ne yazık ki, üzgünüm.
Öyle mi? Neden o sözleşmeyi Alişa'ya verdin? Neden ona baskı altında mısın diye sordun? Sadece o da değil, saçlarını kulağının arkasına atarak cevap verdi. Haksız mıyım?
Çünkü senin saçmalıklarına ayıracak vaktim yok benim. Lütfen bırak beni. İstediğin her şeyi düşünmekte özgürsün. Ama sana söyleyecek bir şeyim yok. Anla artık bunu. Kapı şurada.
Tamam. Söylemek istemiyorsan sen bilirsin. Sessizce oturmayacağım. Ne pahasına olursa olsun öğreneceğim.
Anne, Revati neden bahsediyordu?
Yok bir şey Lakshmi. Sadece Alişa için endişe ediyorum. Hatırlıyor musun, sana söylemiştim. Alişa'yı <laughs> rahatsız eden bir şey olduğunu söylemiştim sana.
Anne, evet anne.
Benim şüphelerim doğrulandı Lakshmi. Ve Revati birilerinin Alişa'yı zorladığını, kontrol ettiğini nasıl öğrendi bilmiyorum. Bu konuda bir şey yapmam gerekiyor ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Revati ve Par bunu kendi avantajlarını kullanmak için ellerinden geleni yapacaklardır.
Ama nasıl öğrendiler bilmiyorum. Ve söz konusu Alişa olunca hiçbir şey riske atamam. Bunu yapamam. Bir an önce kim olduğunu bulmam lazım. Onu asla affetmeyeceğim. Onu mahvedeceğim Lakshmi. Yaptığı şeyin bedelini ödeyecek. Bundan kaçamayacak.
Bu ne canım?
Hazırlık yapıyorum anneciğim.
Ne demek istiyorsun? Niçin hazırlık yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Mobilyalar nerede?
Ailemizdeki herkes çok stresli görünüyor Akşat. Herkes üzgün ve kızgın görünüyor. Baksana. Ben de onu azaltmaya çalışıyorum işte. Ne yapayım? Yardım etmeye çalışıyorum.
Kanepemizi bu yataklarla değiştirerek ne yapmaya çalışıyorsun? Anlatsana bana.
Bir oyun oynayacağız.
Ne?
Geçen sefer ne yaptığımızı hatırlamıyor musun? Anneciğim, tüm mobilyalarımızı ve kanepemizi taşıyıp yerlerine minder koyduğumuzu ve sonra da yastıklarla kolyeyi geçirmece oynadığımızı hatırlıyor musun? O oyunu oynayacağız.
Evet evet ben hatırlamıyorum.
Sorun değil canım. Herkes bu durumdayken nasıl oyun oynayabiliriz?
Anneciğim, durumumuzun farklı olduğunu kabul ediyorum. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Şu anda her şey karma karışık anneciğim. Ve ben bununla başa çıkamıyorum, baksana. Stresli olduğum zaman aşırı yemek yeme eğiliminde olduğumu biliyorsun işte. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Açlığımı kontrol edemeyince stres seviyem çok yükseldi. Baksanıza. Ben de oyun oynamak istedim. O yüzden lütfen benimle oynayın ve bunun azalmasına yardım edin lütfen. Hem siz de iyi hissedersiniz ha?
Guddan, stresi azaltmanın pek çok farklı yolu vardır.
Neden oyun oynamıyoruz ki Akşat? Burada savaşabiliyorsak niye gülüp oyun oynayamıyoruz anlayamadım doğrusu. Çok eğleneceğiz. Lütfen yardım edin. Hepiniz bu oyunu oynamaya ne kadar ihtiyacım olduğunu biliyorsunuz. Ve baksanıza, yüzlerinize bir bakın. Herkes stresli görünüyor işte. Birlikte oynayalım. Hem ruh halimiz hafifleyecektir, iyi hissederiz.
Karıcığım, sevgili kardeşin ne yapıyor? Bir türlü çözemedim de.
Ne demek istiyorsun? Bu gerçek Guddan. Çocuksu ve olgunlaşmamış. Kişiliğini uzun süre saklayamaz.
Eminim bu oyunu oynamasının bir nedeni var.
Guddan, bu oyunu oynamanın bize yardımcı olacağından pek emin değilim. Bahsettiğin stres o kadar kolay azalacak türden değil. Her neyse, istersen oynayabilirsin. Ben ilgilenmiyorum, tamam mı? Beni rahat bırakın.
E dur bekle. Sen ailemizin reisisin öyle değil mi? Acılarımızı paylaşıyorsun. Peki neden mutluluğumuzun bir parçası olmayasın? Sen de oyna.
Guddan, bir anlık mutlulukla yetinemem. Lütfen anla.
Akşat, bu anlar hayatımızı zenginleştirebilir. Ve <laughs> kabul ediyorum, oyun oynayarak endişemizi azaltamayız ama belki bir süreliğine unutabiliriz. Ne dersin Akşat? Lütfen Akşat. Lütfen bizimle oyna. Kendini iyi hissedersin.
Tamam.
<laughs> Hadi. Merhamet etmeyen birini ikna ettim gördüğünüz gibi. Umarım hepinizden rica etmek zorunda kalmam. Hadi lütfen yerlerinize oturun, hadi.
Hadi oturalım.
Bu oyunu kızımın ve bizim hayatımızı cehenneme çeviren o suçluyu bulmak için kullanacağım. Bu oyunu bunun için oynayacağız. Hiç kimse o kişiyi gazabımdan kurtaramayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.